Selamlar. Evet, şimdi yine bir videonun daha başındayız. Saçmaladım yine. <laughs> Hemen saçmalarım. Bak burada kim var? Kim var? Ablası damar yolunu açtı da abisiyle. Ayşe bak, bak bütün ihlalleri şey yapıyor, kanını gösteriyor ya.
Yok bir tane.
Seryocancığım orayı bir şey yap, flulaştır. Kan tutan vardır, bayılır bayılır şimdi.
Tümörünü gösterelim.
Şimdi bu çocuğun tümörünü göstereceğim. Bekleyin, şimdi gösteriyorum. Bekleyin. Yani kitle var burada, daha doğrusu. Tümör demeyelim de basic olarak. Bakın şurada bir
Lebimizin eli kadar.
bir şişlik var. Tam avucum kadar. Hatta bunun avucumdan da büyük.
Sizin avucunuzdan büyük.
Bakın. Tam burada. Evet. <laughs> Eşek sıpası. Bunu operasyonla buradan uzaklaştırıp sonra laboratuvara yollayıp patolojik incelemesi için laboratuvara yollayacağız. Değişik cümlelerin alası bende. Zaten çocuk iştahı güzel, yemek yemesi güzel, her şey güzel ama çocuktaki semptom kilo alamıyoruz. Ve tabii burada kocaman bir şişlik şikayetiyle geldi. Operasyonu alacağız ve operasyon öncesi sonrası görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Kan tutan varsa bu videoyu izlemesin, çıksın. Ne haber? Nereye? Nasıl gidiyor hayat? Hı? Hazır mısın? Ufak bir kesi olacak. Güzellik tam şurada. Şöyle bakın, şöyle gözükünce aynen hissediliyor. Böyle bir avuç kadar. Çok rahatsız ediyor tabii çocuğu. O yüzden şimdi anesteziye alınacak ve operasyona başlayacağız. Çok da güzel bir çocuk. Hemen kaçıyor. Evet, şimdi lezyon burada batikonlandı. Bakın şurası. Buradaki lenf. Buradaki lenften köken alan bir kitle. Bunu, e, burayı buradan uzaklaştırıp lenf drenajını da bozmadan e, patolojiye örneği göstereceğiz. İlerleyen aşamalarda yine videoyu çekeceğim. Bu şekilde. Çocuklarınızın boynunun altını siz de kontrol edin. Hayvanlarımızı çok güzel muayene ediyoruz. Evde kendiniz o farklılıkları hissedersiniz zaten. O farklılıklar bizden daha hissedersiniz. O yüzden güzelce kontrol edin. Bak, bak şunun güzelliğine. Bak. Ne haber?
Hadi anesteziyi vereceğiz şimdi.
Hadi kafamız nasıl güzel, nasıl güzel.
Ver kolunu.
Nasıl güzel, nasıl güzel.
Dur aşkım. Dur bir.
Evet, şimdi lezyon burada batikonlandı. Bakın şurası. Buradaki lenf. Buradaki lenften köken alan bir kitle. Bunu, e, burayı buradan uzaklaştırıp lenf drenajını da bozmadan e, patolojiye örneği göstereceğiz. İlerleyen aşamalarda yine videoyu çekeceğim. Bu şekilde. Çocuklarınızın boynunun altını siz de kontrol edin. Şu an çekiyorum. <laughs> Damarları görüyorsunuz üzerindeki. Siz göremiyorsunuz gerçi şu an fludur buralar.
Değil ya. Bayağı büyük bir damar ama.
Evet. Senin avucun kadarmış bu. Benim avucum kadar değilmiş.
Getir sileyim.
Sel hocam burayı şey yaparsın. Flulaştırırsın. Şu an çıkıyor.
Sınırları belirgin bir kitle zaten. Şu an yaptığı işlem koterize etme, kanayacak damarları yakma işlemi aslında. Kan tutan varsa bakmasın.
Bence tertemiz.
Gösteriyorum şimdi.
Bu işi.
Bakın şu çıkan kitle. Şimdi ortadan ikiye ayırıp
Nasıl tam böyle? Oh.
gösteriyorum. Bakın. Bunu patolojiye gönderip ne olduğunu bize patoloji sonucu söyleyecek.
Aa. Bak ayır arasına ha.
Bakın görüyor musunuz?
Ağaç dokunmadan.
Bu şekilde. İç yapısı bu. Dışarıdan. İşte hocam kanlı gözüken yerleri tabii ulaştır olmadı. Artık nasıl yaparsın bilmiyorum. Şöyle. Birazdan da yara hattını göstereceğim. <laughs> Evet, bitti operasyonu.
Gel.
Uyandı. Ee, biraz kan tutan varsa bakmasın. Bakın dikişleri şurada. O şişliğimiz de kalmadı artık. Zaten çok akıllıyız. Hemen kuyruk sallamaya başladı değil mi annem? Kafası güzel ama hala yürürken. <laughs> Bak bak.
Düşecek.
Düşme. Nereye? Eve gidiyor galiba.
Hadi gel gidelim. Güran abi seni çağırıyormuş.
Ha Emre bak, seni özleyenlere bir merhaba de.
Merhabalar.
<laughs>
Gel, Güran abi seni çağırıyormuş. Gitmemiz lazım. Hadi gel. Gel. Arkamdan gel.
Hadi git Emre abi. Ha, seni tınlamadı bile. Gidiyor.
Mutfağa gidiyor ya. <laughs> Karnı acıkmış. Aç bırakırsanız hayvanı.
Değişiyor yani mesela.
Yemeğe gidiyor bak.
Her hafta değişiyor.
Mutfağa.
Değiştiriyor.
Mutfağa gidiyor. Mutfakta yemek olduğunu düşünüyorsun yani. Hadi videoyu kapat Emre.
Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Ha. Ha.
Nerede oluyor? Burada mı oluyor?
Orada oluyor.
Abraya buraya tıklayın.
Ha.
Teşekkür ederim.
Tamam. Hadi kapat o zaman.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.